Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu videoyu çekme amacım hayatta bazı şeyleri başardığımı, daha da başaracak olacağımı, bazı şeye inandığımda gerçekleştirebildiğimi, insanların bunu yapabileceğini göstermek için çekiyorum bu videoyu aslında. Şu an Amerika'dayım. Abim Kanada'da, Buket kız kardeşim Kanada'da, annemler İstanbul'da. Virüs yüzünden gelemiyorlar. Neyse. Ailemden uzağım, arkadaşlarımdan uzağım, sevdiğim yemeklerden uzağım ama mutluyum. Çünkü mutluyum, bazı şeyleri burada başardığımı gördükçe mutlu oluyorum. Çalıştığım iş, kaldığım ev, bindiğim araba, sosyal yaşantım, arkadaş çevrem. Her geçen gün bir level daha kaliteli olmaya çalışıyor. Bu yüzden daha çok çalışıyorum. Ve bunun da ödülünü topluyorum yani. İşten sonra evin havuzunda yüzüyorum, stres atıyorum. Arkadaşlarımla buluşuyorum, bir şeyler içiyoruz, yemek yiyoruz. Rahatız. Diğer bir başardığım konuda göstermek istiyorum. Yeni arabam. Camaro. Chevrolet marka Camaro. Bunu almak burada zor mu? Değil. Kolay mı? Kolay da değil. İş yerindeki arkadaşlarımın çoğu bugün, dün hepsi bana nasıl aldın, ne yaptın, nasıl oluyor, çok güzel araba falan diyorlar. Yani tepkileri güzel. Bu arabanın Türkiye'deki değeri 2020 model bu Chevrolet Camaro. Türkiye'deki değeri 3 milyon lira, 3 trilyon. Ama 2020 bulmak Türkiye'de çok çok zor. 2019 bile nadir bulunuyor. Ama burada 2020 zaten Amerikan mal olduğu için Chevrolet 2020 kolay bulunuyor. Yani bu arabayı size tanıttığım için ve kendim kullanabildiğim için kendimi şanslı hissediyorum ve mutlu hissediyorum. O yüzden şimdi yavaştan size arabamı göstereyim. Kısacası arabanın özelliklerinden bahsetmek gerekirse arabanın Türkiye'deki değeri sanırım 3 milyon lira. Ama bu 2020 olduğu için Türkiye'de 2020'si yok. 2019'da da çok nadir bulunuyormuş. Ve V6 motor, 455 beygir. Bazı küçük detaylar eklettim arabaya. Mesela şu Camaro yazısı çift tarafta 500 dolar ekstra ama sonuçta arabayı bir kere alıyoruz, değer. Kırmızı rengi seviyorum, o yüzden seçtik. Plakam şimdi geçici ama yarın burada Mr. Pesen olacak.
Bayağı geniş bir araba. Neredeyse bir şeridi kaplayacak bir boyutu var. İç dizaynı basit, sade ama çok konforlu ve çok rahat. Deri panel, deri konsol gördüğünüz üzere. Koltuklar bayağı yumuşak. İnsan oturunca içine göçüyor yani. Arkası bayağı geniş. Arka koltuklar. Direksiyon tam spor araba ya. Tam eline oturuyor insanın. Burada shift pedal diyorlar. Vites, düşür, kaldır. Ayrıca otomatik vites. Buradan modu seçiyorsun. Spor mod, tur modu, şehir içi modu, kış modu seçebiliyorsunuz. Şöyle anahtarsız çalışıyor. Dokunmatik ekran. Bayağı güzel bir araba ya. Seviyorum. Sevdim. İşte spor araba olduğu için kapıyı kapatınca mesela surat seviyesine geliyor ayna. O yüzden yani bayağı cool bir görünüş sergiliyor. Egzoz şimdilik böyle ama önümüz aylarda tam spor bir egzoz yapacağım bunu. Yani böyle hani bağıran bir egzoz olacak. Farlar bayağı kedi gibi ya, kedi gibi. Çok tehlikeli bakıyor değil mi? <laughs> Arabam bu. Arabayı seviyorum ya. Allah herkese nasip etsin. İnşallah. Uzun lafın kısası. Çoğu kişi bu videoyu çok izlemeyecek. Belki yarısına bırakacak veya beğenmeyecek veya yorum yapmayacak. Ama olsun. Ben bunu çekiyorum çünkü 3-5 yıl sonra bu videoyu gördüğümde tekrardan nereye geldiğimi böyle kıyaslayabileceğim. Kendimi 3 sene önceye bakıyorum. Geçen seneye bakıyorum ve şu ana bakıyorum. Her sene bir level, iki level üstüne koyarak gidiyorum. Bunu ben de öyleyim, abim de öyle, annem de babam da öyle. Hepimiz böyleyiz. Bazı şeylere inandık, bazı şeylere yapmak için çok çalıştık. Dua ettik, inandık, zorladık. Şu an ben Amerika'dayım, mutluyum. Abim Kanada'da, Buket Kanada'da, onlar mutlu. Annemle babam virüs bitince bana ziyarete gelecekler Amerika'ya. Buradan da abimin yanına gidecekler Kanada'ya. Ya dünyada nadirdir yani böyle. İkiz kardeşler, biri Amerika'da, biri Kanada'da. Ne kadar güzel bir olay. Virüs bitince dediğim gibi annemler buraya gelecek, Kanada'ya gidecek. Abim buraya gelecek, Buket gelecek. Onların da aslında çok merak ediyorum bu arabayı kullandıklarında ne hissedecekler, ne düşünecekler.
Yakın arkadaşlarımız inanmadı. Bazıları dalga geçti. Camaro deyince, Escalade deyince dalga geçiyorlardı. Ama şu an Camaro'm var. Abim de yakında Escalade alacak. Bu videoyu çektiğim için mutluyum. Yeni arabama sahip olduğum için mutluyum. Artık bundan sonra daha çok çalışıp diğer hedeflerimi gerçekleştirmek için uğraşacağım. Hedef bitmez. O yüzden bir sonraki hedefte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sadece inanın, çalışın, başarın. Başka bir şey istemiyorum. Demiyorum size yani. İnsan güçlü hissediyor. Bir de şöyle bir şuradan şuraya gidelim. Güzel.